Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizler için sizlere özel yepyeni karelerini topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili, Seher ve Yaman'la ilgili videolardan haberdar olmak istiyorsanız Aşk Hikayesi kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan teknede sevgilisiyle buluştu değerli izleyicilerim. Sıla Türkoğlu'nu öperken gizli kameralarımızdan görüntülendi. Sizler için görüntüden olan kareleri sunmaktayım.